Ya birikmiş bir para varsa onu alır.
Benim
E, yani ya da toplu bir para çeker ya da hesabındaki parayı kullanır, bilmiyorum ama eşyalarını alıp çekip gitmiş.
evet. Evet.
Buradan kızınıza bir e, mesajınız var mı?
Mesajım var tabii ki. Benim benim zaten iki tane, yani onu ihtiyaç, onu muhtaç iki tane torunum var bakılacak. Kendisi de zaten rezil durumda olacak. Şimdi bir ay iki ay bu açtığım cicim bir ay iki ay sürer. Fazla sürmez. Ondan sonra bütün baskılar başlar. Her şeye başlar. Tutar adam bunun üzerinden, bunun zaten bir yere gidecek durum yok Esra Hanım. Bunu zaten beş yüz sekiz yüz milyon civarında, bin civarında bu adamın zaten çevreye alışveriş ettiği yerlere borcu var. Bu adamın şuradan şuraya toparlayacak. Bir de, bir de, bir de orada yüzde bir kredi çekti. Bir de işimizin gelince kadar bir elini oldu. Deprem döneminde
Gibi
Evet. Evet, evet, e, on iki yıl, on dört yıl,
Evet.
bu